Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Evet efendim, günaydın sevgili izleyenlerim. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hazırlıklarımızı yaptık. Yine tezgahın üzeri dolu. Efendim 1, 2, 3, 4 tane tarifimiz var. Yetiştirebilirsem bugün sizlere 4 tane tarif sunmaya çalışacağım sevgili izleyenlerim. Başka bir tava, tencere bırakıyorum. Tencereyi başka bir ocağın üzerine bıraktıktan sonra sevgili izleyenlerim hemen bunun içerisine şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ bıraktık. Yağı da alalım buradan. O da gitsin. Başka bir bıçakla, evet başka bir bıçakla, nerede bıçaklar? Efendim burada bıçağım, şöyle bıçaklar, evet eldiven de geliyor benimle beraber. Şimdi burada efendim bir adet küçük soğan var. Bu küçük soğanı gördüğünüz gibi yemeklik olarak <clears throat> doğruyorum. Tabii ki bu çorbanın malzemeleri. Bir küçük soğanı <clears throat> özür dilerim, yemeklik doğradıktan sonra efendim şöyle tencerenin içerisindeki yağla beraber buluşturuyoruz. Artı onun içerisine bir tek diş sarımsak var. Bakın bir tek diş sarımsak var. Bunu da şöyle efendim ilave ediyoruz. Onu da soteleyeceğiz. Bir adet gördüğünüz gibi kabak var. 2 su bardağı efendim orada neyimiz var? Tabii ki haşlamış olduğumuz barbunya var. Şöyle hizaya gelin ki hepinizini bir arada efendim bunları halletmiş olalım. Evet, bunu da hallettik. O da beklemede. Evet, şimdi efendim burada soğanları sotelerken, soğanla sarımsağı sotelerken istediğimiz kıvama getirdik. Her zaman söylüyorum, soğanları ve yağ fazla yakmayın. Hemen onun içerisine efendim kabakları da ilave ettik. Kabakları da ilave ettikten sonra şöyle gördüğünüz gibi soteleme yöntemiyle özelliklerini kaybettiriyoruz. Onun haricinde de efendim benim buradaki suyu kim almış? Bakın bunlar burada hazırlanırken, bunu burada hazırlarken tabii ki ne kadar iyi kavurursanız, ne kadar iyi ederse hazırlarsanız o kadar iyi olur çorbanız. Tabii ki bulgurumuz var. Bulguru içerisine ilave etmiyorsunuz. Bunlar püre kıvamına geldikten sonra bulgur içerisine ilave ediyorsunuz. Ondan sonra barbunya ilave ediyorsunuz sevgili izleyenlerim. Şöyle alalım şunları. Şunlar evet ne olmuş? Ne güzel. Şapkamı çekin. Benim şapkamı çekin. Her tarafından çekin. Evet.
Efendime söyleyeyim, çorbanın içerisine efendim gördüğünüz gibi püre kıvamına getirdik malzemeleri ve kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Onun içerisine efendim bulgurumuzu ilave ediyoruz. Tabii ki barbunyamızı ilave ediyoruz. Hepsini bir araya getirdikten sonra 25-30 dakika civarında dostane bir şekilde onları beraberce efendim kaynatıyoruz. Şöyle, oh çorbaya bak. Çorbaya bak, çorbaya bak, çorbaya bak. Efendim çorbaya bak. Şimdi bu çorba efendim üzerine de şöyle dereotu, bunu sofraya sunarken de bunun içerisine efendim 2 kaşık da yoğurdu çırpıp ilave ettiğiniz zaman bunun tadına doyamazsınız. Efendim kabak, sarımsak, yoğurt, dereotu. Kombineye bak. Gördüğünüz gibi bütün malzemeleri bir araya getirdik. Güzel bir çorba hazırladık. Tam kıvamında efendim tuzunu, tabii ki kıvamını kendinize göre ayarlıyorsunuz. En sonda içerisine yeteri kadar pul biberini bıraktıktan sonra sevgili izleyenlerim rengini oradan aldırıyorsunuz. Daha sonra da yeteri kadar dereotu, tabii ki kabağın içerisinde dereotu, sarımsak, bunlar bir güzel kombinedir. Bunları bir araya getirdikten sonra da efendim çorbanızı afiyetle servise sunmuş olursunuz sevgili izleyenlerim. Şöyle alalım bunları. Şimdi bir tane kase alalım. Kasenin kepçeler var mı burada? Bir kepçe bulabilsem. Evet, kepçeyi de alalım. Evet, bunlar tabii ki sevgili izleyenlerim, herkes evinde yapması gereken bu çorbaları yapın. Lütfen yapın, çoluğunuz çocuğunuz içsin. Lütfen yapın, lütfen. Bunlardan vazgeçmeyin. Bunlar bizim özümüz. Bunlar bizim soframızın tadı tuzu. Bunlarsız hayat olmaz. Çorbasız hayat olmaz. Bir kase çorba her derde devadır sevgili izleyenlerim. Şöyle alalım arkadaşlar. Şöyle bir dekorasyon çalışması yapalım. Bir evet çorba, bir kase çorba her derde devadır. Şunu da şöyle alalım. Efendim köftelerimizi de son olarak bunları da alıyoruz. Ve aldıktan sonra evet ocağın altını kapatıyorum. Yeter, bu ocağın altında kapatıyoruz. Hepsini kapattık. Hani yetiştiremem diyordunuz siz. Siz var ya, sizin kafanızı kıracağım aslında ben ama kıyamıyorum. Efendim <clears throat> yine geldik bir programın sonuna. Olur. Ömür gibidir her şey. Bir gün gelir, bir gün gider. Bir gün de biter. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah nasip ederse yarın yine burada olmaya çalışacağım sevgili izleyenlerim. Allah'a ısmarladık.